Selamlar. Mountandblade Warband serisinin beşinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Sarranid köpekleriyle yoğun bir mücadeleye girdik ve kıl payı Sultan Hakim gibi üç yüz kişilik, iki yüz otuz kişilik bir ordudan kaçmayı başarmıştık. Burada anlık olarak savaşımız hala devam ediyor. Savaşa yakın bir cephedeyiz. Böyle grubumuzu ilk baş yükseltmeleri yapalım. Eğer maddi durumunuz yetersizse bu yükseltmelere e, dikkat, et, dikkat ederek yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi benim on üç bin dinarım var. Pardon, on dört bin dinarım vardı. bin dinar neredeyse yükseltmeleri harcadım. Ve bu yükselttiğim insanlar daha fazla maaş artıyor. Şöyle biraz yakınlaşalım. Kont Telrok'la bilirsiniz ki Lady'mizin, e, Lady Raeda ile bir ilişkimiz vardı. Fakat Kont Telrok da onu istiyordu. E, onu bir düelloya davet edelim bakalım. O kimmiş? Ben Bilge Kağan'ım. Evlenme fikrinden vazgeç. Hı. Şimdi Kont'la bir tane düelloya çıkalım bakalım. Kimin kılıcı daha büyük? O a! Alt F dört. Gel lan buraya. Gel bakalım. Ya s**em yine aynı sorunu yaşadım ya. Ee? Ee? Ah! Ben seni... Evet. Kontumuz karşımızda. Ya ama hadi bunu da tekleyeceğim. Gel lan buraya. Oo! İşte böyle, işte böyle. Kimin kılıcı daha keskinmiş? Evet arkadaşlar, Kont Telrok'u tekledik. Hehe, öyle işte adam olacaksın oğlum. Tamam. Şimdi buradan kaçalım. Sultan Hakim ikimizi de teklemesin. Ee, şu karmaşadan bir uzaklaşalım arkadaşlar. Hatta aynen kalede. Hmm. Lady bizi çağırıyor. Lady'ye gidelim. Lady hangi... Tamam, bu görev oldu. Şimdi Lady ile konuşacağız. Gelen şehrinde. Ben şöyle Lady'ye doğru yola çıkalım arkadaşlar. Lady'm Lay. Kolaydı bu arada savaş.
Yalen. Yalen mi Veluca mı ya? Yalen. <clears throat> Oyunun böyle değişik değişik e, şeyleri de var, görevleri de var. Güzel turnuva da varmış. Bundan sonra turnuvaya da gideriz. Lady'm çok büyük hayranınızım. Bu arada Lady Ra- Raeda ne kadar güzel, yorumlar kısmında yazabilirsin. Size hak ediyor mu acaba şu güzelliği, bıyıkları? Özellikle bıyıklarımı. You won your on Telrock. Telrock'la e, şeyini, duellonu kazanmışsın. O saç. Evet, e, ilişkimiz de arttı bu arada. Tamam. Bu hanımefendi artık evlenebilir. Bir turnuvaya katılalım. Turnuvadan para kazanalım az çok. Allah. Artık bu turnuvalar bize kolay geliyor. Böyle bir çift elli kılıç yok mu ya yerde? Bakalım şuralara. Bitti. Evet, ilk wave'i rahat bir şekilde bitirdik. Allah. İndir. Kılıç, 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 kılıç. <laughs> Sen o oku doldurmaya hoba. Sen de. Okçuların bir kere isabet ettirme hakkı var. Öldürdü, öldürdü, öldüremedi. Ben öldürüyorum. Ya bu arada şu okçu arbelete hiç, pardon atlı arbeletçiye hiç alışamadım daha ya. Böyle şey mi varmış oyunda? Allah. Gel buraya sen. Bu arada şu sıktıktan sonra zıplama alışkanlığım böyle C S G O gibi F P S oyunlarından geliyor. Gereksiz bir hamle ama işte şöyle sıkıyorum, zıplıyorum. Ha, eğilmese bak. Oy güzel gitti de. Gitmedim oğlum. Hadi destekleyin beni. Destek istiyorum sizden. Öldün ki. Allah. Oğlum vurma vurma. Ya bir dur la. Al o zaman.
<laughs> Çok iyi ya. Güzel. Ee, güzel para kazandık. Erzak durum hoş. Bunları satalım. Çer çöp birikmesin envanterimizde. Biraz daha şöyle gıda alalım arkadaşlar. Birliğimizin morali yüksek tutalım. Para önemli değil. Gezgin yok. Dedim ki e, esir tüccar var mıydı esirleri satmak için? Yokmuş. Hadi savaş bölgesine gidip birazcık daha savaşalım. Bir malum. Savaş demek para demek. İlerle. Allah! Kaç kişisiniz? elli iki. Kolay. Alırız. Herkes beni bir takip etsin. Eksi bir avantajla başladık ama şöyle şu tepeye konuşlanırsak rahat ederim. Biraz daha hızlı olmanızı istiyorum. F üç ateş etme. Aynen. Oklarınızı boşa harcamayın. Ve geliyorlar. iki F üç ateş serbest. Sık. Ölme. Yapacak. Bunlara ben müdahale etmem gerek. Şu beyefendi çok tehlikeli. Aynen. Gel gel buraya gel sen. Level atladık bu arada. Bu atçılar okçu guruhuma, ona ben bineceğim. Aa, binemiyorum. Ee, okçuların arkasına sarktığı zaman çok sıkıntı yaşayabiliriz. Çünkü malum. Güzel güzel. Allah. Lan. Şöyle bir yiğit. Hı, şimdi gelin.
Aynen öyle işte, kaçarsınız. Gel gel kaçma. Kaçamazsın ki. Allah kalkanına geldi. <clears throat> Sarranid birlikleri güçlü birlikler bu arada. Çünkü e, piyadeleri şöyle bir herkes hücum yapalım da. Piyadeleri e, cirit fırlatabiliyor. O yüzden biraz sıkıntı. Kaç birliğim ölmüş? yedi askerim ölmüş. altısı da yaralı. E, bunu işte cerrahlığı biraz daha geliştirerek ya da bir cerrah alarak grubumuza az minimum seviyede tutmaya çalışacağız. Olabildiğince. Bakın görüyor musunuz? Normalde bu piyade. Lan vurma! Bir asker gerçekten bir asker arkadaşlar. Yani bir askeri talim etmek beni çok yoruyor. dokuz ölü. Güzel. Bir askeri şöyle karşı, karşıladık. Bunları da alalım yine. Eldiveni ben giyeceğim. on altı, on dokuz. Ekipmanları şimdilik. Ee, savaş bölgesine. Daha şuradan biraz asker toplayabiliriz. Piyadelerimi buraya Sultan mı saldırıyordu? O! İnanılmaz. Ben yenemem. Uzaklaşalım ama kaçabilecek miyiz acaba? Kaçtık. Yakından böyle tehdit edeceğim biraz. Açılarak aynen. Kaleye doğru gidelim. Benim hızım daha hızlı. sıfır nokta üç hız daha, daha hızlı. Şöyle mızrakçılarımı biraz daha arttırmak istiyorum arkadaşlar. Daha iki maçta, savaşta bayağı bir mızrakçı kaybettim. Güzel. yirmi sekiz tane kıdemli Rodok askerim var. Bunlar ileride şey olacak. Tamam, sen orayı yağmala. Ama yağmala yağmala. Ben gideceğim. Bana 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 tokanma.
Peki bizim ordumuz nerede acaba? Sahip. Şurayı bir denesem mi? Yok artık. Bunlar beni keserler. Şuraya bir yağma denesem. Acaba birisi karışır mı? Hadi, hadi. Az kaldı. Az kaldı. Allah! <laughs> Sizce alabilir miyiz? Çok zor. Çok çok imkansız zor. Peki sizce bana hücum mu etmeliyim yoksa askerlerin birazını öne, öne çıkarıp kaçmalı mıyım? Çok kararsız kaldım. Şöyle yapalım ya. Yok pardon. yirmi sekiz asker geride bırakmam gerekiyormuş. Ordunun yarısını geride bırakacağım. Değer. yirmi moral kaybettik bile şimdiden. Aa ama heh. Rezalet, bir yürü git, zaten seni hiç sevmiyorum. Güzel, yakalayamayacak. Buradan <laughs> bir uzaklaşalım. Bunlar bayağı sıkıntılı. Emir Gavana için iki bin sekiz yüz dinar istiyorlar. Olur. Yani bir işimize yaramıyor yanımızda. Biraz daha tutsaydık zaten kaçarlardı. Bir ordu daha tutmam, e, toplamam lazım. Hızlısından. Şöyle hemen hızlı bir şekilde küçük bir ordu daha toplayalım. Bu kadar. Yanlış yere girdim. Hatta şuradan da bir gönüllü bakalım. Kahraman. Gezgin aşıktan bir şiir öğrenmek belki olabilir. Bana herhangi bir şiir öğretebilir. Bunu en son öğrensem. Tekrardan <laughs> o merdiveni çıkacağım. Birisi var mı? Yok. Yine Güzel. Çok iyi para kazanmaya başladık. Kaç kişiyiz? on mızrakçı. Kaç tane mızrakçı? on yedi yukarıya çıkar. Daha seni full en üste alalım. Sen de aşağıya. Bundan sonrası da arbeletçi kasacağız. İlerleyen bölümlerde birkaç tane daha köy görevi yapıp köyle bir aramı iyi tutmam gerekiyor. Çünkü anlık olarak bir askeri ihtiyacımız olduğu zaman köyden hemen şimdi daha iyi olduğu için daha çok asker vereceklerdir. Anlık olarak hemen ihtiyacımızı karşılayabiliriz oradan. Tamam. Bu ordu yeter. Derken de iki tane bulurum büyük. Full artı fulluz. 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 <laughs> Arbaletçi. Tamam. Bu ordu biraz talim olana kadar da boş yapabiliriz. Daha şimdiden bir göreve gidelim. Hangisi? Ceza köyü. Heh. Buradaymış. <clears throat> yirmi sekiz puanımız var köyle. İlişkimiz gayet iyi. Bir elli altmış yaptıktan sonra çok rahat e, birlik toplayabiliriz bu köyden. Tahıla ihtiyaçları varmış. Üzerimde varsa hemen vereceğim. Kaç tane olduğunu bilmiyordum. Heh, üzerimde yokmuş. Kaç tahıl? Lady'yi ziyaret etmedik mi biz? yedi çuval. Kan çuval var. Hatta üç çuvalın da bir tanesi kullanılmış. Şehir şehir dolaşıp bakalım. Arena değil. Burada değil. Güzel, iki tane. Daha şu ekmekleri de bana versen. Hmm, doldu. Ver çöpü bırakalım. Tamam. yedi olmuştur. Saymaz. bir, iki, dört, beş, lan. Heh, altı, yedi aynı.
Efendi. Buyurun. Başka bir şey var mı? Of. Kaç tane hayvana ihtiyacınız var? beş. Tamam, yapalım. Bunu yapmadan önce bir Lady'nin yanına gidelim. Lady'nin yanına gittik diye hatırl- hatırlamıyorsun. Hem de gitmişken bir de şiiri de okuruz. Aramız daha da iyi olur. Ve birliklerimizi talim ettirelim. Mızrakçı. Tamam. Lady'm lay. Epi Lady'm lay. Hanımım şiir sever misin? Fıttırı zıttırı. Bir puan için üç. Yani. Değiyor. İleride bir kale şehir falan yaparız. Sonra hanımefendiyi aldık mı işimiz rahatlar. Ee, şuradan beş tane miydi? Tabii yok. Aynen beş tane sığır. beş tane sığır alalım. Oha! Pusu. Süremezler ki. <laughs> Lan öl. Kolaydı. üç kişiyle bana pusu atacak, pusu attırıyorlar. Oğlum ben üç kişi ölecek insan mıyım? Aa. Pardon, şuradan alacağız şeyi. Sığırları. <clears throat> Evet, köyün yaşlısı neredesin? Buradaymış. Pardon, yanlış yere bastım. Sığır beş. Şöyle bir arkasına geçelim şu sığırların. Bu tarafa doğru. Hayır yok, bu tarafa doğru süreceğiz. Sığır sürme işinden nefret ediyorum. Bak oraya kaçarsan. Nereye git? Allah'ım kaybettim sığırları. Sığırları kaybettim. Değil mi? Sığırları kaybettim.
Of. Bir daha. <laughs> Halbuki iyi çobanlık yaparım köyde falan. Nasıl kaybettiysek. Bak. Ya bana bir beş tane sığır daha verir misin oradan? Yok. Kestik. Aynen yedik bitti. Çok çok fazla kişi o yüzden. Böyle yavaş yavaş gideceğiz o zaman. Yapacak hiçbir şey yok. beş sığır daha kaybettik. Hemen gidiyor ya. Elimiz sıfır olduğu için. Gitme oraya git. Aşağı dön aşağı sol. Aynen oraya doğru. Sığır hadi. Yorma bizi. Hayatında trilyon tane iş varken zaten bir de Allah arkamdan. Tamam. kırk bir olmuş, çok iyi. Bir tane daha soralım. Aynen öyle. Güzel. kırk bir yaptık. kırk altı yaptık daha doğrusu aramızda. Şimdi başka ne yapabiliriz? Envanterimiz on altı bin dinarımız var. Gitgide paramızı da arttırıyoruz arkadaşlar. Level falan atlamıştık. Onlara da bir bakalım. Oo, üç levelimiz var. Çok iyi. Ben bunu zekada kullansam hepsi. Bir talimci arttırsam. Yağma. Bu yetenek kazanılan yağmayı yetenek seviyesi başına yüzde on arttırır. Durma alabiliriz. Hatta yavaştan da grup iyileşme. Aynen şu cerrahlığı da basalım. Ya da yok. Mühendislik mi bassak? Tabii mühendislik. Çift elli, okçuluk. Biraz daha para yaptıktan sonra güzel bir çift elli silahda geçeceğiz arkadaşlar. Ee, hatta daha doğrusu ekipmanlarımızı da düzgün bir şekilde dizeceğiz. Evet, e, bu videonun burada sonuna gelelim. Kont'u yendik, köyü kurtardık ve zıvır zıvır işler yaptık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle esenlikler dilerim. Hoşça kalın arkadaşlar.